Merhaba arkadaşlar. ÖSYM tahmin serimizin ikinci videosu olan yine üçgenlerle alakalı olan ikinci videosuyla devam edelim. Önemli soru tiplerini yine incelemeye çalıştım. Şimdi ilk sorumuz şöyle bir şey söylüyor. 3 tane bu şekilde gönye cetvel verilmiş. Bu cetvellere göre arkadaşlar şunu söylüyor bizden. 9 derece olduğuna göre alfa açısı kaç derecedir diye soruyor. Şimdi buradaki şekillere baktıysanız şu açılarla başlarsak, yani biz buradaki açıya x açısı dediysek şuradaki açıya y dedik. Dik üçgen olduğuna göre x artı y 90 derece. X artı y 90 derece. O zaman buradaki açımız, yani şu kısa kenarı gören parça, bakın bunların hepsi kısa kenar. Kısa kenarı gören parçaların hepsi x olarak adlandırılacak. Burası da x olarak gelecek. Şuradaki açımız y kadar, buradaki açımız y kadar olmalı. Bundan sonraki aşamayı şöyle düşünelim. Bir kere şu parçalar, bakın özellikle şunları rahatlıkla görebilmek adına şunu çiziyorum. Buradaki parça dik üçgenin hipotenüsü. Buradaki parça dik üçgenin hipotenüsü. Bakın burada bir ikizkenar üçgen çıktı. Aynı şekilde burada da bu parça ona eşit olacak. Buradaki üç parça birbirine eşit. Şimdi dikkat edin, x artı y dediğimiz değer burada 90 derece. Bu birinci aşama. Buradaki y ile x'in toplamı 90 derece olduğuna göre demek ki şuradaki açımız 90 derece. Ve bu kırmızı çizgiler birbirine eşit olduğundan dolayı buradaki açımız 45, buradaki açımız 45 derece olmalı üçgenin iç açıları toplamından dolayı. Buradan devam ettirirsek, şimdi şu ikisine bakıyorum. Yani şuradaki eşitlikle bu eşitliğe bakarsak bu açının tamamı 54 derecelik bir açı oldu. Buradaki açı 54 derece, buradaki açımız da 54 derece arkadaşlar. Şimdi burası 54 derece, burası 54 derece ve alfa. Yani 3 açının toplamı 180 derece olacağından buradaki açıya 72 derecelik bir açı kalacaktır. Cevabımız burada D şıkkı olur. Evet, geçelim bu konudaki ikinci sorumuza. Özel üçgenler ağırlıklı. Üçgende açı, özel üçgen sorularıyla devam etmiş oluyoruz. Dik kenar uzunlukları 24 birim ve 7 birim, 10 birim ve 24 birim olan dik üçgen kağıtlar hipotenüsleri aynı doğru üzerinde ve bir köşeleri çakışacak biçimde şekil 1'deki gibi yan yana getiriliyor. Sonra ABC üçgeni B noktası etrafında bir miktar döndürülüyor ve şekil 2'deki gibi ACE noktaları doğrusal oluyor. Buna göre C ve E noktaları arasındaki uzaklık nedir diye sormuş. Daha önceden çıkan bir soruya benziyor arkadaşlar. Tabii ki o yönden de önemli bir soru tipi. 7, 24, 25 üçgeninin olduğunu, 10, 24, 26 üçgeni yani 5, 12, 13 üçgeninin iki katı olduğunu görüyoruz. Şekil 2'ye geçtiğimizde birinci şeklin aynısı zaten burada var. Onun için burası 26 derece.
B noktasında herhangi bir değişim yok. Buradan buraya kadarki mesafe 25 ise yine buradaki mesafemiz 25 olarak geldi. Bu üçgeni yukarıya doğru kaldırdığımızda kenarlarında herhangi bir değişim olmayacak. Onun için bu şekilde geldi. A, C, E noktaları doğrusal olduğuna göre, bu noktalar doğrusal olduğuna göre burada da bunu vermiş. O zaman bizim yeni üçgenimiz burada şu oldu. Yani üçgenimizin bir kenarı şöyle düşündüğümüzde arkadaşlar şuradaki kenarı 24, buradaki kenarı 51. Şimdi böyle bir üçgen var mı? Ya da Pisagor bağıntısı uygularsam ben buraya A dediğimde Pisagor bağıntısı uygulayıp burayı çözebilir miyim? Evet, çözebilirim. Ama uzun çıkar mı? Evet, kesinlikle uzun çıkar. O zaman bizim özel üçgenlerimizden biri var mı diye bakarız. Hani biraz artık sayılara da aşina olduğumuzu düşünerek hareket ediyorum. 51 mesela. 51 neyin katıdır? 17 ile 3'ün katıdır. Yani 3 ile 17'nin çarpımı 51 oluyor. O zaman burası 3 ile 8'in çarpımı. Ya bakın 3'ün bir katı olduğu için bu da 3'ün bir katı. 3 çarpı 8. 8 bir şey 17 üçgeni. Nedir bu? 8, 15, 17. 8, 15 vapurunda 17'lik çıtır. Evet, buradan aklımızda kalsın arkadaşlar. O zaman 17 çarpı 3'ten 51, 8 çarpı 3'ten ne yaptı? 24. 3 çarpı 15'ten burası da 45 olmalı. Yani 24, 45, 51 özel üçgeni arkadaşlar. O zaman buranın tamamı şöyle düşünürseniz buradaki tamamı 51 olduğuna göre 45 olduğuna göre buranın tamamı 45'ten 7 çıkarttığımızda x değerimiz burada 38 olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Devam edelim bir sonraki soru. 15, 75, 90 üçgeni var. Bunu belli bir miktar saat yönünde 30 derece döndürülerek, saat yönünde 30 derece döndürmemiz gerekiyormuş. Yani ben bunu buradan bu şekilde döndürdüğümde 30 derecelik bir açı döndü. Burası 30 derece. Tamamı 75'ti. Şuraya 45 derecelik açı kaldı. Buraya da mecburen 30 derece. Zaten bir taraftan döndüğüne göre öbür tarafı da 30 derecelik açıyla gitmesi gerekiyor. Şimdi bizden istenen yer A, A üssü doğrusuna, yani B üssü noktasının, buradaki noktanın şu aradaki mesafeye olan uzaklığını soruyor. Yani bana şu aradaki mesafe, şuradaki uzaklık. Bana bunu soruyor arkadaşlar. Şu uzaklık nedir diye soruyor. Güzel bir soru, değişik bir soru. Buna göre düşünmeye çalışalım. Şimdi ne düşüneceğiz bakalım. Öncelikle şunu görüyorum ben. Bu aradaki açının 30 derece olması ve şu çizeceğim iki parça, bakın. Burası üçgenin hipotenüs uzunluğu. Buradan çizdiğim de üçgenin hipotenüs uzunluğu. O zaman tepe açısı 30 derece olan, taban açıları 75 75 olan ikizkenar bir üçgen. Şurası 15 derece, şuraya 60 derecelik bir açı kalıyor. 75, 75, 30. Buradan geldi. Şuradaki uzunluğu biz 6 birim olarak biliyoruz arkadaşlar. Buradaki uzunluk 6. O zaman şuradaki mesafe de 6 bakın. Buradaki mesafe de 6. Yani şurayı Mavi ile çizeyim. Şuradaki uzunluk 6 arkadaşlar. Şurası. Şurası 6. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı şurası 30. 30'un karşısı 3. 60'ın karşısı yani şu istenen yer 3 kök 3 olarak bulunmalı. Bizden istenen yer neydi? Buradaki uzunluktu. A, A üssü arasındaki uzaklık nedir diye sormuştu. Cevabımız burada 3 kök 3 olur. Bir sonraki sorumuz 30 derecelik eğime sahip bir rampanın alt ucundaki bir yük C noktasındaki makara vasıtasıyla yukarı doğru çekiliyor. CB uzunluğu 16. CB uzunluğu şurası bakın. Burası 16 birim. Buradan sonra devam ettiriyorum. İpin ucunu tutan bir kişi ipin ucu yere değecek bir şekilde ok yönünde 12 metre ilerlediğinde ipin ucu yere değecek biçimde bakın. Yani ben bu ipi şöyle düşünün hatta. Bu ipi şöyle getirdim bakın. Buradan yere değecek biçimde ben buradan 12 birim ilerlettiğimde şuraya 12 birim. Buradan itibaren 12 birim geldim. Burası 12 birim geldi. 12, 16, 20 üçgeninin olduğunu gördük. Şimdi buraya çok dikkat edin. Burası birazcık farklı bir düşünce gerektiriyor. Şimdi buradan 12 birim çektiğimizde aslında bizim ipimiz bakın 16 idi. 20 santim buraya gelmiş oldu. Buraya gelen ip 20 santim. O zaman ben buradan buraya ne kadarlık bir ilerleme kaydettim? 4 santimlik bir ilerleme kaydettim arkadaşlar. Başlangıçtan itibaren buradan 4 santimlik bir ilerleme gitti. O zaman A ucu yerden kaç metre yükselmiştir diyor. A ucu burada sabitti. Şuraya çizsem daha iyi olur aslında. Yani ben buraya çizdiğim gösterdim ama şöyle yapsam daha iyi olacak sanki. Şunu bakın. A ucundan itibaren 4 birim yukarıya gitti. Yani A ucunun yeni yeri burası. A üssü olarak buraya geldi. 4 santim ilerledi bu ip. Çünkü buradan 4 santim ilerlemiş oldu. O zaman bize bu A ucunun yerden yüksekliği ne olur diye soruyor. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2'dir arkadaşlar. Bu soru çoğu kişiyi düşürebilecek bir soru. Dikkat etmenizi isterim. Mesela böyle bir soru sorulduğunda işte genelde farklı bir değer soruluyor. 20 santim, o zaman 20 santim gelmiştir diye düşünülüyor. Yerden yüksekliği de 10 santimdir diye genelde çeldiricisi de bu şekilde genelde bunu bu şekilde düşünmüş oluyor. Dikkat gerektiren bir soru tipi. Evet, bir sonraki ve bugünkü son sorumuz şu. Şekilde kolları arasındaki açıları eşit olan bir rüzgar türbünü verilmiştir. Şimdi kollar arasındaki açılar birbirine eşitse demek ki 120 derece. Çünkü 3 parça var. 120, 120, 120 elimizdeki veri bu. A ve B noktaları kollardan ikisinin uç noktalarıdır. Rüzgar türbünü dönmeye başladığında A uç noktasının zemine uzaklığı en fazla 80 metre. En az 60 metre olmaktadır. Yani şunu düşünün diyor arkadaşlar. A noktası eğer buraya gelirse, tam bunun üstüne gelirse şuraya, o zaman yerden yüksekliği 60 metre olur diyor.
En uzak mesafe, yani A noktası buraya geldiğinde bu şekilde. En uzak mesafe olursa da 80 metre olur diyor. Yani getirip A noktasını en tepeye koyduğumuzda da 80 metre oluyor. O zaman burası 60 ise tamamı 80 ise şu uzunluk 20 metredir. Demek ki her bir parçamız 10 metre olmak zorunda. Burayı da tespit ettik. Şimdi nereye geldik? Buna göre rüzgar türbininde A noktasının bulunduğu kol direk ile dik konuma geldiği anda, A noktası direk ile dik konuma geldiğinde, yani bizim A değerimiz burada, aradaki açı da 120 derece bu arada. Direk ile dik konuma geldiğinde. Yani A şöyle bir şey olduğunda demek istiyor. A burada dik konuma geldiğinde ki durumunu inceleyin diyor. Hemen şöyle burası 90 derece olduğunda B dediğimiz değer de şurada bir yerde oluyor. Bakın şöyle bir açı. Sonuçta A ile B arasındaki açı 120 derecelik bir açı. Nerede olsun? Yani ben bunu bu şekilde çizdim ama sanki şöyle çizsem daha iyi olacak. A şöyle dolaştı geldi. A buraya şuraya dik konuma gelsin. Şu tarafa dik konuma. A buradan buraya kadar geldi. Dik konuma geldiğinde B ile arasındaki açı. B de burada bir yerde olur o zaman. Burası olacak. Tamam, burası daha iyi. Şurası 10, burası 10. A burayla dik. Yani A'nın konumu burası. Uzunluk olarak 10, B noktası da burada. Şimdi B'nin yerden yüksekliği en fazla kaç metre olur diye sormuş. En fazla dediği için üst tarafta aldık arkadaşlar. Şimdi buradan sonraki işlemimiz artık biraz daha kolaylaştı. Neden kolaylaştı? Şöyle düşünün. B noktasından yere kadar olan mesafe soruluyor bize. Şunu devam ettirdiğimde burası dik olacak. Şurası dik 90 derece. Şu aradaki açı nasıl söyleyeyim? 90, şu aradaki açımız kaçar derece olmuş oluyor? Yani burası 90'dı, tamamı 120 derece. Yani şunların arasındaki açı 120 derece ise burası 90 olduğunda şurası 30 derece, şuraya 60 derecelik bir açı kalıyor. 90'ın karşısı 10 sa 30'un karşısı 5, 60'ın karşısı burası 5 kök 3. Burası da toplam mesafe 70. Şurası da 70. O zaman arkadaşlar cevabımız 70 artı 5 kök 3 olmalı diyorum. Ve cevabımız burada D şıkkı çıkacaktır. Sevgili arkadaşlar, sorularımız bu şekildeydi. Benim kitaptan seçmiş olduğum sorular bu şekilde. Böyle böyle devam edeceğiz. Sınava kadar, sınav zamanına kadar 120 soruluk kısmı tamamen bitirmiş olacağım. İnşallah size faydalı olduğunu düşündüğüm sorular bunlar. Faydalı da oluyordur inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.